Yeni karakter aynen yeni karakter.
Arkadaşlar yeni biri var kanalımda.
Fena Çeli.
Ben.
Oh my god adınız nedir?
Sena Çeli.
Oh my god.
Nereden tanışıyoruz?
Nereden tanışıyoruz? Benim Hülya arkadaşım var.
Ben.
Atölyeden tanıştık onunla. Onun da en yakın arkadaşı.
Hangi atölye?
Adı malum değil İstanbul Resim Akademisi.
İsim verebiliyor muyuz? Oradan tanıştık. Sen de onun arkadaşı olduğun için öyle buluştuk yani.
Arkadaşlar.
Burada da Yunus var. Çok yeni bir kişilik.
Kanka çok
Evet.
Biz Deniz'le başımıza gelince daha çok eğleniyoruz. Hiç estetik değil ha. Salak. Gel canım. Geliyorum. Oh my god. Çocuğum gibi ya. Ama sadece bu buradayken.
Evet. Evet.
Birazdan geçecek o. evet.
Senle Melis, benle Hülya mı?
Melis beni dövecek ya.
Ayakkabı geldi ama giyemedim yağmur yağıyor.
Bakın.
Ayakkabı aldı.
Oha çok tatlı. Kesin Temu'dan aldın değil mi?
Evet.
<laughs> İyi çok şefim ne ya?
Oynayın.
Çok cringe.
Bır.
Şefimi hiç beğenmedim. Başkan falan da bari.
Şefim. Beş çay alabilir miyim? Attın mı?
Bir ben tanımıyorum.
Kanka şefim ne ya? Kanka deseydin daha iyiydi.
O ağır.
Kanka şefim ne?
Kalem ne kadar güzel lan. Ne yapıyor?
Çal.
Ceple.
Yok. O...
Biz bunlarla sinemadan çıktık yine galiba o kadar geç saatteyse.
Geç bir saatti bayağı.
Aynen. Bunlar önce beni bırakacak işte gidiyoruz. Yolda ruj bulduk tamam mı? Ama bayağı dolu dolu yani.
Ucuz bir ruj böyle yani.
Aynen. Biz de aldık bunu.
Gloss.
Bir de ucuz.
Gaza geldik aldık. Ondan sonra aynen.
Hani para verip almam anladın mı?
<laughs> Neyse gidiyorduk.
Niye o zaman yerden yerde?
Aynen o zaman ya.
Ama olacaktı.
Eğlendik ama sen de niye laf yapıyorsun ki? Sonra kendimizi biz biliyorduk. Denizin ayağı senin burkuldu mu orada ayağın?
Yumuşak doku travması oldu.
Olabilir. Hayır kanka düşerken düşerken.
Hayır oğlum senin ayağın olma. Yok ayağın kanamıştı.
Dizim kın- kanadı.
Tamam aşkım düşerken.
Taytım yırtıldı.
Ya sen yapıyorsun.
Kolum morardı.
Aşkım düş, düşme anın. Ne oldu düştün?
Ayağım takıldı.
Heh onu soruyorum.
Deniz bir de takılınca kurtaramıyor.
Kendi ayağıma mı takıldı?
Lisede de öyleydi. Çelme takınca düşüyordu hani bir öne adım atarsın sekersin kurtarırsın.
Ali takma çelme.
E sen de o yok niye yok?
Ben nereden başlıyorum?
Dengesiz.
Buradan.
Melis bırak telefonu.
En sol
Hayır hayır.
Kimle konuşuyorsun?
Tamam olur. Bu arada doğru şu an doğru dağıtıyor ama okey açmadı.
Telefon kılıfı nasıl ya?
Ha, ne fark eder?
Yorumlara yazın.
Şunu biri götürebilir mi?
Parmak.
Keşke ayakkabımı giyebilseydim. Annem yağmur yağıyor diye izin vermedi.
Bak bunu alıyor. Hayır hayır ona dokunma.
Yani.
Kanka çok güzel.
Bunu buna bana veriyoruz.
Yeşilini de alacağım.
Bunu Deniz'e veriyoruz.
Evet o da çok iyi.
Ya.
Tamam şimdi arkadaşlar geçen videoda Yunus nasıl ehliyetten kaldığını anlatıyordu. Şimdi nasıl kaza yaptığını anlatıyor.
Ama bayağı konuş neyse.
Yaramıyor çektim.
Bayağı anlattım yani.
Sen
Yani ikinize çekiyorsunuz.
Dükkana bir an önce yetişmem lazım. Sus ya. Dükkana bir an önce yetişmem lazım. Parçayı vermem lazım diye. Geri geri çıkıyordum.
Hı.
Geri geri çıkarken dikiz aynam dışarı katlandığı için aynadan göremedim.
Tamam tamam ya.
Arabanın sinyali ötmedi. Arabayı bir küt dedim. Araba da kam büyük kamyonet. Bir kütletti yani araba. Ben de hani indim bakayım dedim.
Ya şu gelse açıyorsun ha.
Bakmayın
Deniz ya lan bir düştü zaten.
He tamam orada kalabilir.
Bu ne ya?
Tamam.
O Yunus Taşçalı ya.
Zaten.
Çekiyorum.
Clio plastik yani dağılması lazım. Vurduğum gibi dağılması lazım Clio'nun arkası korktum.
Ne ama ele bak.
İndim bakayım dedim. Arabanın tamponunun sağ tarafı kırılmış plastik tarafı. Bak araba buysa ben buraya vurdum kamyon tampon önüne.
Bir şey diyeceğim.
Burası evet.
Buradan taşınınca yazıyor musunuz?
Yok ceza yazmıyoruz. Kamyonetin bu tarafı kırık. Gösterdim. Hani bir de çok sert vurmadım yani. Ayrıca oranın kırılması için benim tamponumun mahvolması lazım. Neyse, neyse dedim oh dedim bize bir şey yok. Baktım market var, marketin oradan biri koşuyor. Araba onun arabası değil. Şansımın bahtım. Adam komşusunun arabasıymış.
Çek sen
Geldi.
Bakalım.
Bir öptüm dedim tamponu falan yaptım böyle. O da dedi ne, yap- ne olacak dedi.
Öpücük kondu.
Dedim sahibini ara bekliyorum burada dedim. Adam sahibini aradı. Amına Komşu diyor senin arabaya gaktırdılar diyor. Gel gel buraya. Koş diyor gaktırdılar diyor senin arabaya.
Hav.
Kaç çiftim var? 1, 2.
Ay işlek diye altın.
Evet devam ediyoruz.
Baştan alıyorum. Öyle değil. Adam geldi diyor ki işte bu ka- tampon 2500 lira. Ben tampon diğer tarafına vurdum. Tampon bu tarafı kırık. Yani ve o tampon kırılması için benim arabanın yani tampon yok olması lazım. Yerle bir olması lazım.
Sen bunu beş kere falan söyledin.
Video için video için söylüyorum
Gerçekten.
Videoyu
arkadaşlar.
Kanka video dışında da bunu dört kere falan
anlatıyor. Kanka
Hayır oğlum.
söyledin.
Söyledim mi?
156 abonemi anlatıyor tamam mı?
Önemli abi 156. Sen attın mı?
Bir saniye.
Kuzenim diyor ki bence orası önceden kırıktı falan yani sessizce bana söylüyor ama orada adam ne dese haklı hiçbir şey diyemeyiz.
Sen de dedin öyle bir şey olamaz.
Adamı tutanak tutmaya kalksa benden 2500 liraya alır 5000 yani çok parayı alır bir de benim mahvolurum orada.
Buyur Sena. Çek.
İşte orada adam ne dese haklı ne yapalım dedi.
Sena sen düşün.
Benim de üstüm falan böyle sanayiden çıkmışım pis kıyafetler var elim yüzümde kirpas. Adam beni çırak zannetti işte kuzenim öyle diyor alttan alttan. Sus diyorum ben de ona. Adam dedi ki ne yapalım dedi. Genç çocuksun kızamıyorum ne yapayım dedi.
Bitti. Şans işte olmadı.
Biz de açamadık.
Olsun be.
Sen kanka.
Neyse işte.
Emeğimiz çok iyiydi.
Yemeğimiz çok iyiydi.
Çok ortalama bir sayı yazıyorum ben genelde.
Evet şansımız da iyiydi ama
Adam üstünde ne kadar var dedi nakit.
Gel.
Dur. Adam üstünde ne kadar nakit var dedi.
Kuduruk ya.
Bende de benim üstümde sanırım bir 1500 lira falan nakit vardı. De ben de ama 1500 nakit verecek halim yok yani mıyım amına koyayım. Orada zaten hani orada genç çocuksun falan yapıyor. Hemen 400'ü çektim. 400 lira çektim abi bu kadar var falan. Daha yok mu dedi. Ben de 20, 10, 30 böyle bozuklarım var.
Ay yok.
Onu böyle hani kurnazlık abi onu çıkardım. Ya bu var. İyi kalsın bu da dedi falan filan. Hakkını helal et falan. Sonra oradan atla dedim atla kaçalım. Öyle kaçtık. Yani 400 lirayı çözdüğüm için çok mutluyum.
Dört puanım eksik sadece.
Ben vereyim.
Ver. Hayır salak.
Ay korktum.
Bununla beraber dört puan eksik.
Korktum.
Al o taşını.
Oha. Aşkım şu an kaç puanın var?
Geldi
Bir
Kanka sen
zaten.
şey de.
Geldi zaten.
Arkadaşlar vloguma eğlenceli bir şey çıkaramadım.
Menü alabilir miyim?
Pardon.
Ben kola alayım bir de.
Şimdi açıyorum. Hazır mısınız?
Hazırız.
Okey Melis'le.
Neyi?
Okey.
Ya.
Yok.
Sen benim şeyimi nereden Bir dakika.
De.
Hissediyorum.
Bir dakika, bir dakika. Yok değil.
Bitmedi de açtı yani.
Açtım işte.
Ha ha. Hmm.
Ama bitmedi.
Kırmızı dokuz değil mi?
Ama bitmedim.
Pipet. İki tane evet.
Ama ay. Pardon arkadaşlar. Deniz azıcık memnuniyetli gözükür müsün?
Melis ağladı yer değiştirdik.
Ve yine açamıyorum.
Bunu atıyorum. Sen De- Deniz bunu atıyorum.
Evet. Şimdi Sena'yı daha rahat çekebilirim.
Ama Evet.
Hadi abi.
Tepki vermeni bekledim.
Çıkıyorum.
Bir şey olmaz. Aa biri videomuzu beğendi.
Yes be.
Sonunda ünlü oluyoruz.
TikTok attık arkadaşlar. Poz verin. Sena'yı da al.
Selamlar.
Ay. Ee?
Elbise dönüyor. O yüzden açmaya gerek yok. Bekleyelim. Takım arkadaşımıza soralım. Sen, senin elin ne yapıyor?
Aa.
Bir tane daha ped ihtiyacım var.
Yani e, sence ama bak insan hisseder. Tamam bunu ben çekeceğim açacağım der insan. Hep öyle diyorum kendime. Hissediyor musun?
Ben açabileceğimi hissediyorum arkadaşım.
Ben de hissediyorum.
Hissediyor musun?
Hissediyorum açacağım.
O zaman biz açalım. Sen bize işte diğer şey.
Of şaka mı bu?
En büyüğünü at gitsin ya sağla. Normalde atılmaz mı?
Yok ya.
Da.
Oğlum ne? Olmak zorunda mı? Olmak tabii öyle değil. Bağıra bağıra sonucu.
Ne?
Bakın ne yaptı. Ama kötü mü oldu?
Çok kötü oldu. Çok çirkin oldu.
İyi yapmış mıyım?
Heh, dur şunu azıcık gevşeltirsek olacak.
Aynen aynen aynen.
Bekle. Efendim canım.
Durun durun.
Sağ olun teşekkürler. Nasılsınız? İyi çok şükür. Buyurun bir şey ısmarlayayım çay. Çok teşekkürler. Ha bir de şey söyleyecektim ya.
Gel içeri girelim. Merhaba.
Merhaba, good morning. Aa, Hülya Hanım ve Deniz Hanım. Hoş geldiniz. Siz nerelerdesiniz?
Vallahi buralardayım.
Bu nasıl buralardasınız? Belki bir sene yakın oldu görüşmeyelim değil mi?
Yuh daha neler.
Aa, nasıl daha neler?
Abartma ya.
Bir yıl olmadı canım.
Ya dur dur. Ya ya.
Seni YouTube'a koyabilir miyiz?
No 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 no.
Of ya.
Olabilir, olmayabilir de bilmiyorum.
Öf ya. İyi bay bay arkadaşlar.
Kararsızım şu an.
Ya ben koyayım nereden bilecek ki?
He.
Sanki izliyorum.
Yani.
Tam öyle çek. Ben bağırırım.
Senin burana ne oldu?
Aa! Ne bu? Kötü kokmuyor ama anlamadım.
Parfümün kokuyor. Ben bir şey al.
Kanka parfümün bu kadar nasıl gelebilir? Neyse geçer birazdan ıslak olabilir.
Su dökülmüştür.
Belki kafamıza su damlaları yağarken orama dayanmış.
Evet. Bir yere.
Arkadaşlar burası Nişantaşı Osman Bey tarafı. Burası Antik Döner, bizim dönercimiz.
Ben bunun arkadaşı oldum.
Ee, tam olarak 3 yıl mı olacak? Deniz için 3 yıl, benim için 2,5 yıl olacak. Ee, sevdiğimiz insanlar çalışıyor. Şurada Bizim eski bakkalımız vardı ama el değiştirdi. Ama el değiştirenler de iyi bizimle sohbet ettiler.
Ama eskilerinin yerini tutmaz.
Hatırlıyor musun o günü? Evet oradakiler daha iyiydi. Bir de abla vardı falan. Kedimiz vardı orada. Bir de şu ilerisi var. Dershane. <laughs> Ama gözükmüyor orada bir abla.
Neyse zaten isim gözükmesin.
Evet şurası var. Börekçimiz. Ama oraya yıllardır gitmiyoruz. Yani en son dershanede gidiyorduk. Çünkü sabahın köründe gidip orada denemeden önce börek yiyorduk falan. Öyle. Bir de aşağıda Berlinerci vardı da işte Berlinerci'nin konumu değişti biliyorsunuz zaten.
Siyaset.
Ha çiğ köftecimiz var. Oha oraya da bayağı gitmiyoruz. Bu arada canım çok çiğ köfte çekti. Çiğ köfteye de okeydim ama çekemedim. Komagene var orada.
Ben hiç.
Orada yaşlı teyzeyle dede çalışıyordu. Hatta babaanneyle dede falan.
Evet.
Ne oldu belgesel mi çeviriyorsunuz? Ne yapıyorsunuz he?
Evet.
Ama sen şey içiyorsun git buradan sansür.
Ne?
Yok hocam ki.
Bu şey yap çikolata ya. Beyaz olur çikolata.
Çikolataydı arkadaşlar.
İçi karamelli.
Ben de zannettim ki çıkmak istemiyor diye dedim zannettim.
Ha. Orada Komagene'de Deniz'in daha çok anısı var bizden önce.
Hep giderdim arkadaşlar. O zamanlar dönerciyle samimi değildim.
Evet.
Hep çiğ köfte alırdık.
Paket mi olacak?
Elif'le.
Tamam.
Ya keşke Kaan Hoca'yı falan görsek de.
Evet Kaan Hoca'yı görsek. Gidelim mi bugün? Şöyle bir kontrol edelim.
İyi hadi gel.
Hadi gidelim. Biz birazdan geliyoruz eşyalarımız orada. Tamam sen bir şey olmaz.
Arkadaşlar bu ne? Yeni gelmiş. Çok iyi. Hülya'nın ayakkabılarına bakalım. Wow. Bu ne? Arkadaşlar bu ne?
Bir şey yapmışlar.
Bir de bu vardı ama bu büyüktü. Kocaman bir sınıftı burası.
Aynen. Sesim geliyor mu?
<laughs> Değil. Arkadaşlar eskiden burada mutfak vardı bunların yerinde.
Bardaklar mı ya su yüksek? Kanka
Eskiden Türk kahvesi makinesi bile vardı arkadaşlar. Kullanmıştık ve bize kızmışlardı.
Kanka buzdolabının hiçbir vasfı yok.
Arkadaşlar bu sınıflara bir şey olmuş ama çözemedik.
Burası böyleydi sanki.
Burası küçüktü evet. Hep küçüktü.
Evet ama şuralar böyle değildi.
Yok be böyleydi.
Böyleydi.
Evet hatta bak ben burada oturuyordum. Melek burada oturuyordu. Noodle yiyorduk.
Işık nerede lan?
Dışarıda.
Tahta hatta şuradaydı.
Aa, oha evet. Burası da kitap doluydu. Kullanılmayan. Oha Hülya gel.
Selam arkadaşlar.
Hocam.
Hello, ne haber?
Azıcık ışık yansın.
Niye her şeye A diyoruz?
Bu zaten yok muydu oğlum?
Bilmem. Ha vardı vardı. Hatta coğrafyadan hatırlıyorum.
Şuradaydı galiba.
Ha.
Uy, coğrafyada mı?
O ne yapıyor?
Gang is back in the dershane.
Ne?
Ha sen güzelleştin mi?
Evet.
Ya kanka bende bir farklılık var. Fark
Kaşını yine mi açtın?
Evet. Bu sefer daha açık.
Daha açık.
Evet.
Daha çok tuttum.
Güzel.
Bence saçımla aynı oldu.
Evet.
Evet.
Açmış.
Benim uzadı mı perçemlerim lan hemen?
Ya kanka. Yağmurda ıslandı. Şaftı kaydı. Yapıştı.
Bence Hülya'nın en iyi saçı bu şu an.
Evet ya. Bu arada çok güzel duruyor.
Diyenler bak. Hadi ben saçıma takıyorum. Biriniz kaşınıza biriniz dişinize takmış.
Evet.
Hadi gidelim.
Durun şurada bir poz verelim. Hülya gel.
Ben gözüküyor mu? Ha. Görüşürüz. Kim o? Kim o? Ya bilmiyorum ki. Yağmur yağdı mı şey ettim ama.
Bence dışarı ya.
Tamam dışarı.
Biz geldik.
Hoş geldin.
Biz buraya çeksek olur mu? Yerimiz kapıldı.
Ne oldu?
Buraya çekti.
Kaptılar yeri.
Ya da en güzel yer burası zaten.
Sen buraya oturabilir miyiz?
Sen buraya oturalım mı?
Neden mi? Ateşe yakın, sıcak. Daha
Oo.
Aynen.
ne istiyorsun?
O sıcak, ateşe yakın.
Aç.
Ama burası çift tarife biliyor musunuz?
Ha tamam.
He.
Deniz manzaralı.
Ama biz olduğumuz için de indirim olduğu için.
Böyle de çok alçak oldu.
O zaman bir buçuk tarife.
Yamuk oldu sanki.
Ne yapayım kanka?
Yapacak bir şey yok ya. Sandalye. Ay sileriz.
Arkamızda var.
Yunus sen buna oturacaksın.
Zaten gelip de oturacak değil.
Yo bence
Yani.
Olabilir.
oturur. O salak.
Ha? O kadar dalgın değilim.
Olabilir.
Olabilir.
O kadar dalgınsa otursun bir zahmet.
Aynen otur.
Sürekli gülümseyesim geliyor artık.
Recep abi.
Evet. Tamam mı?
<laughs> Az önce mal sahibiyle tanıştık.
Eve
Öyle mi?
Tanıştık.
<laughs> Yok gördük sadece.
Kimmiş?
Onların e, ev sahiplerini.
O tam ıslak gibi hissediyorum.
Soğuk ya.
Soğuk ya.
Aa.
Aç. Çek kamerayı.
Bence bayağı dur.
Bayağı iyi.
Bayağı iyi olmuş.
Bak, okuldakilerle sizin şeyleriniz...
Ya uf, okuldaki geri zekalı. Bize de onlardan ya. Allah Allah.
Onlar mesela hiç beğenmedi. Eskisini daha çok beğeniyordu.
Onlar mal zaten. Evet
Okuldakiler.
Bence de bu da.
daha iyi. Kaşlarını mı aldırdın?
E, Topla. Toplayayım da hayır bak. Kafa değil. Tamam oğlum kafa diye artık yeter.
Arkadaşlar Hacı abi dedi ki en son Deniz'e verin dedi.
Ama en son Yunus'a geliyor.
En son Yunus'a gidiyor ve Hülya bana verdi.
Afiyet.
Bunu nasıl anlatmam ya?
Anlatmadın.
Ciddi misin? Tamam bekle başlattın mı?
Hı hı.
Şimdi en baştan mı alayım? Neyse ben bir adamın elinde kalıyorum Edirne'de. Bu ad- o adamın arabası. Bir gülerseniz anlatamam ama. Adam Edirne'den buraya geliyor. Abimleri de tanıyor. Oğlu abimin arkadaşı. Abim arabayı veriyor git atıyorum Kasımpaşa işimi hallet gel diyor. Abim de giderken araba motor kilitliyor. Biz arabayı bir şekilde dükkana getiriyoruz motor kilitliyor. Adamların parası var. Birebir anlatmam yalnız. Adamlar rahat biraz böyle paralı adamlar yani. O kadar da değil ama rahatlar yani. Araba da biraz kötü durumda olduğu için abim 50 bin lira teklif ediyor. Abimin galerici tanıdığı var. Onlardan ona araba satıyor. 50 bin liraya adamlar teklifi kabul ediyor. Tam adamlar gideceği gün arabanın satışı verecek. Ben de dükkandayım. Abim alacaktı arabayı. Ben de araya giriyorum. Abi diyorum arabayı ben alayım. Biraz hesap kitap yapıyorum. Kâr eder miyim ne yaparım? Ederim diyorum. 50 bin liram var arabayı ben alayım diyorum. Ben yaparım. İlk arabam olmuş olur. Kendi üstüme alayım diyorum. Gidiyorum işte adamla beraber. Abim onay veriyor. Arabayı baştan aşağı yaptım. Dün bir işe koyuldum. Silecek, silecek değil. Sinyal tuşum çalışmıyordu. Ne var ki değiştiririm dedim. Çok evet elimde kaldı. Çok zor bir işmiş. Sonra direksiyoncuya gittik. Göbekçi deniyor. O halletsin diye. Biz halledemedik. Elimizde kaldı biraz. Eğer adam yaparsa yapacak. Bedava yapacak yine. Yapamazsa da 4000 lira girecek bana yine. Ne gösteriyor? Anlat.
Merhaba. Bugün Berlinerci'ye gidiyoruz yani şu an.
Klasik.
Evet bizim klasik.
Yalanlar çok arkada insanları çekemem. Ya da bekleyelim.
Şimdi çekme. Aynen bekle. Bir dakika bir dakika.
Burak abi sen neredesin ya?
Ben kork.
Ben buralardayım. Siz neredesiniz asıl be?
Biz o zaman gerçekten burada yoksun.
Gelenler görüyor beni. Gelmeyenler utansın.
Bacaklarım yeri.
Bura benim.
Tamam oğlum montunu koyacağım sadece.
Böyle aşağı.
Kolunu kaldır lütfen.
Bu ne böyle ayaklarına?
Sen buraya otur.
Ne yapalım Burak abi ya özleştik.
Özleştik tabii. Unuttunuz anasını satayım.
Ne unutması ya?
Yuh daha
Es.
Yeşil beyaz çay.
Onu ver. Tamam.
Hayır o mango çilekli o.
Yok.
Sen şeftali demedin mi?
Tamam evet oğlum. Hayır oğlum sonra çileğe döndük.
Aa karamelli.
Karamel. İyi.
Karar verin yani.
Şeftali ve güllü.
Tamam var.
Onu...
Iy.
Onu...
Bence vanilyalı iç.
Bu neyle?
Ne yapıyorsun ya?
Bu senin geçen içtin işte Yunus.
Sen portakal iç evet.
Abi niye biz bütün
Portakal ne?
Şu ne pembe?
biz niye bütün hayatımızı kamera önünde yaşamak
Tam onu
Çünkü ben YouTuber'ım.
zorundayız yani?
Oo bu Türk bayrağı ne Buğra abi?
Vay vay vay.
Ya bir genç kardeşimiz unutmuştu.
Ben de bunu içeceğim.
Hayır farklı bir şey. Vanilya iç.
Hayır o bunu içiyor.
Sanki bunu verdi bana bu arkadaş.
Sen yanlış vermişsin.
Hayır.
Bebeğim bu.
Hayır.
O zaman ben mango çilekli içeyim.
Ananas. Ananas, ananas ve çilek.
O zaman ben mango çilek içeyim.
Sen mango çileği.
Bu da ananaslı işte ikisi aynı.
Tamam. Tamam. Böyle olsun.
Tamam böyle mi olur?
Ya biri vanilya içsin ne olur.
Ya bak yine bir şey yapıyorsun yine yanlış yapıyorsun ya.
Buğra abi.
Hayır doğru bu arada.
Canım.
Giderken bu balonu ben alabilir miyim?
Al da söndü hayatım ne yapacaksın?
Bir şey olmaz ben alırım.
O üfler.
Aa içimize çekelim.
Ne yapacaksın?
Kanka tadı çok kötü.
Helyum çekeceğiz.
Olsun sesimiz değişir.
Hay, helyum mu?
Tamam. Evet çekelim.
Evet ses değiştiriyor ya eğlenceli oluyor.
Hep
Kalmamıştı oğlum bunun içinde
Var var Buğra
beraber yapalım mı?
helyum helyum.
abi daha uçuyor.
Hep beraber yapalım Buğra abi de yapsın. Elleri
Kanka orada
Kızım
içelim.
iki kişi çeker biter.
kalmamıştır görmüyor musun? Bomboş orası.
Yok yok ondan çıkar Buğra abi. Bak
Ama kanka oradan iki kişi anca çıkmaz bile.
Abi siz nasıl bir psikopatsınız?
Bunu kim yaptı ya?
Onu mu? Cenk abin ya da Andaç yapmıştır.
Ben bunu öğrenmiş miydim ya? Yine aynı tepkileri veriyor.
Oha biz hiçbir şey bilmiyorduk ki.
Biz salak mıyız? Bunu yerine koyalım.
Soruyor musun?
Abi gelmediğiniz ve sohbet etmediğiniz için olabilir mi?
Ya Burak biz geliyoruz. Cenk abi hep.
Evet hep Cenk abi gördüm. Kaç kere geldim hep Cenk abi.
O diyor ki gelmeden önce bize yazın.
Ben geldiğimde de sen görmedin. Cenk abi gördüm.
Oğlum sen... Hem cinsinim lan bana destek çıkman lazım.
Al hadi
Geliyorsun oradan
Ben neyi
çekelim.
arkadan vuruyorsun ya.
gördüysem o.
Ne yapıyorsunuz?
Çek çek.
Çek çek.
Ya Rabbim ya Resulallah, nasıl bir can sıkıntısı içerisindesiniz ya.
Ya ben küçükken bunu çok istiyordum arkadaşlar. Sonra bir gün doğum gününde yapacaktık Poyraz'ın. P harfi. Sonra babamın şişirdiğini hatırladım.
Kes hayır burayı tutarsan halim gider. Buradan kes.
Orası ne Yunus?
Sen kes oradan kes.
Şu benim pardon ben şu arkadaşıma gidiyorum.
Çekiyor musun şu an?
Merhaba arkadaşlar.
Biraz daha çek.
Ya bir şey kalmadı diyorum inanmıyorsunuz ya.
Çek çek bayağı çek.
Merhaba arkadaşlar.
Çilek ananaslı.
Çeyrek ananası kimindi? Hülya ne haber?
Hangisi bu? İyi sen abi.
Ben de buradan bastıracağım. Aldım bu sefer bayağı çektim konuş.
Buğra abi.
Aa nasıl ya?
Şey ya.
Efendim Deniz.
Buğra abi ben.
Kanka sen hepsini çek ya. Hepsini çek.
Aa Cenk abi.
Cenk abi.
Abi yok değil. Deneyelim.
Merhaba Cenk abi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne haber?
Nasılsınız kardeşler?
İyiyiz abi sen.
Sağ olun. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Saçları ne yaptın?
Ya.
Değil mi?
Daha güzel olmamış mı?
Bunlar yüzünden. Çok
Ya.
Daha iyi olmamış mı?
daha iyiydi. Hayır daha iyi olmadı.
Bence daha iyi.
Aa, şu an rahat bırakmış hiç.
Deniz mi tavsiye verdi sana kestirmeyi?
Saçlarımı beğenmeyen iki kişi bunlardı.
Uğur abi çok kötüydü.
Hayır kötü değildi. Beğenmeyen tek kişi sizdiniz.
Kötüydü.
Herkes beğeniyordu.
Sen beğendin mi o önemli ya.
Ya de- denizin iki ya.
Kuyuya inersen.
Deniz yine zorbalandı.
Sen beğendin mi? O önemli.
Yok o beğenmedi.
Beğenmedi.
Hayır ben...
İyi mi kötü mü?
Ha? Bir önceki daha iyiydi.
Şu an iyi mi?
Ama buna da hiçbir şey yapmamışsın yavrum.
Tabii ki de o daha iyi.
Böyle bırakmışsın.
Saldım aynen.
Ha ellerini düzeltsen bu da tarz olur ya.
Kanki güzelmiş. Kötü değilmiş yani. Hem de bayağı güzelmiş
Şurası şey.
Ne?
de.
Tamam tekrar böyle yapsın o zaman Allah Allah ya.
Ayrı.
Sanki saç uzamıyor.
Ya çünkü hayır.
Ya bak görüyorsun değil mi müptezellerin ne yaptığını?
Sesi değişiyor mu?
Buğra abi.
Çok az.
Berliner ya yine gitti ya.
Senin ses değişmiyor.
Anlık değişti ama.
Bitti çünkü.
Berlinerler diyorum bitiyor.
De, de, denizin kendi değişti bence.
Bora abi.
Bekle.
Bir daha istiyorum.
Da bitti.
Alalım canım sana balon.
Bir şey yapacağım.
Evet lütfen.
Direkt helyum alalım bence.
Evet çok istiyorum.
Ne haber lo?
Ders böyle karısı sağ solu.
Rüya gel.
Ben burada
Çok teşekkürler hanımefendi.
Yok karamel falan.
Afiyet olsun.
Thank you.
Portakal bozardı.
Siz niye kameraların kaçıyorsunuz abi ya?
Yunus hazır mısın? Gözlerini kapa.
He.
He.
Biliyorum ama ne geleceğini.
Gözlerini kapa.
Olsun kapa. Kanka inşallah komik bir şey almışsınız.
Abi niye ya?
Hemen tak.
Tamam her şey eyvallah da boynuz niye?
Cenk abiye bak.
Oldu mu?
Çok iyi.
Ben şimdi nasıl bunu tak bu evde?
Kim görecek canım?
Tak uyu. Görse ne olur yani her türlü aynı işlev. Şeyleri dış görünüşüne göre yargılama.
Yani güzel bir uyku tak. Prenses.
Hem de saten.
Ama rahatmış benim eskisi rahat değildi. Hem de hiç rahat değil.
Evet.
Kullanacağım bu arada.
Kullan. Malsın. Atacak aynen.
Zaten kullan diye aldık.
Sağ ol ya.
Aa korta adam olmuş.
Ay.
Çok iyisin canım.
Yumuşacık lan bu.
Şimdi çaylarınızın neli olduğunu söyleyin.
Bilmiyorum ki.
Yokluk, yokluk böyle şeyler yaptırıyor fark et.
Çilek ananas seninki.
Ee, seninki?
İçine gitti komple.
Benimki man- mango, çilek.
Ee, iğrenç.
Kaç ay?
Bence ikisi de çok güzel.
O
Hı.
Tamam.
Şu üstünü çeker misin?
mekanda o Her şeyi yapan babası aslında.
Hocam.
Kaldırdığına mı geldin?
Vanilya çayı al. Bak vallahi ben bunu böyle beklemiyordum.
Ben daha açık bir renk bekliyordum.
Ee, bir taneyi bıraktım içinden.
Ben de.
Ay. Altı üstü sallama şey içiyoruz. Burada girdiğimiz triplere bak ya.
Ew.
Ben içerken sıkılırım mesela.
Öyle mi kanka?
Evet sıkıcı bir tadı var.
Ama bizim içtiklerimiz çok güzeldi bu arada.
Ew.
Onlar da
Of. Ağlayacağım şimdi.
Kamerayı verir misin?
Ew. Kussana.
Çok güzel.
Yarın sabah 8'den sonra
Hadi ya. Hadi oradan ya.
Yalan değil. Bayıldım.
Aynen aynen.
Dur, bir daha. <laughs> Tamam git.
Bye bye.
Artı bir abone. Yok.
<laughs> Bakayım.
57 abonesi varmış.
Sen de olabilirsin bu arada.
Ha kesin var doğru.
Kardeşim abi.